Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor YASİN'DEN HİKMET'E skandal sözler. Televizyonlarda bile yayınlanmadı, bıçak kemiğe dayandı. Dominik Adası sallanıyor. Yok artık. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da skandallar bitmek nedir bilmiyor. Geçtiğimiz bölümlerde birbirlerine giren Hikmet ve Yasin yine birbirine girdi. Öyle sözler dile getirildi ki, televizyonlarda bu anlar yayınlanmadı. Bıçak kemiğe dayanırken, Dominik Adası'nın sallandığı da ortaya çıktı. İşte milyonlarca seyirciye, yok artık dedirten olay. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının son bölümünde. Birleşme Partisi'ne kadar kendisini garantilemek isteyen isimler üst tura geçtikten sonra tüm çabalarını göstermişlerdi. Elif kadınlarda dokunulmaz olurken, Berkan ise erkeklerde dokunulmaz olmuştu. Tam o anlarda ise skandal bir olay yaşandı. Hikmet ve Yasin yeniden birbirine girdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Hikmet, Yasin'in elleriyle temizlediği yere kendisi geçince sinir krizi geçirdi. Nisa ise Yasin'e hak verdiğini açıklamıştı. Yasin, burayı ben temizledim, demiş, Hikmet ise, burada benim dumanım tütüyor. Buraya ben geçtim, demişti. İkilinin arasındaki alevli tartışma televizyonlara bile yansımamıştı. Şimdi ise ikinci perde resmen açıldı. Yasin Obuz, Hikmet'in bu tavrından çok sıkıldığını ve bıçağın kemiğe dayandığını belirtti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Hikmet ve Yasin tartışmasından sonra Yasin Obuz, dediğim dedik astığım astik diyorsun. Sen bana öyle gelirsen ben de sana öyle gelmeyi bilirim ama Survivor racon kesilecek bir yer değil. Yani en ufak bir şeyde altı ödül cezası aldım. Azıcık bir şey daha yaşanırsa diskalifiye olacağım. Bunu çok iyi biliyorsun, bana neden racon kesiyorsun? Bende geri vites yok. Yorumunda bulundu. Gündeme bomba gibi düşen bu sözlerse ağızların açık kalmasına neden oldu. Survivor yarışmasında çıkan bu tartışmanın konseye taşınacağı ise biliniyor. Toplanan konseyde ise Acun Ilıcalı'nın Yasin'in tavırlarından dolayı diskalifiye edebileceği düşünülüyor. Sizler Yasin ve Hikmet arasında çıkan tartışma hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.